Arkadaşlar merhaba, videomuzun konusu beşinci sınıf İngilizce dersi altıncı ünitesinin bir pekiştirmesini ve tekrarını yapmak amacıyla e, test çözümü olacak, test sorusu çözümü olacak. Hem soru çözeceğiz hem de özet konu anlatımı yapacağız bu test üzerinden. Ünitemizin adı Movies, yani filmler. Şimdi birinci sorumuz arkadaşlar bize şunu soruyor. Which of the following completes the dialogue? Aşağıdakilerden hangisi diyaloğu tamamlar? Burada önemli olan şu, karşılıklı konuşma içerisinde arkadaşlar bir önceki söylem ve boşluktan bir önceki söylem ve boşluktan sonra gelen söylem bizim nasıl davranmamız gerektiğini belirleyecek. Şimdi konuşma şöyle başlıyor. Let's watch a movie. Haydi bir film seyredelim dedi erkek karakterimiz. Kız karakterimiz de şöyle cevap veriyor. İyi bir fikir. İyi bir fikir dedikten sonra kızımız acaba ne sorsun ki? Oğlumuz da I like detective movies. Ben dedektif filmlerini severim desin. Şimdi sevdiği filmin türünü söylemesi için oğlumuzun, kızımızın tabii ne tür filmlerden hoşlanırsın gibi bir soru sorması lazım. O zaman bakıyoruz. What do you know about movies? Filmler hakkında ne biliyorsun? Olmaz. Çünkü burada filmlerle ilgili ne bildiğini söylemiyor. How do you watch? Nasıl izlersin değil. Çünkü izleme şeklini anlatmıyor. What type of movies do you like? İşte benim aradığım budur diyorum. Type tür demektir. What type of movies do you like? Sen ne tür filmlerden hoşlanırsın? Bakın içinde like da var ve cevapta da like var ve film türü var. I like detective movies. İşte benim aradığım soru budur. Sağlamasını yapmak için bir de diğerine bakalım. Do you like movies? Sen filmleri sever misin? Eğer yardımcı fiille bir soru sorulursa bunun cevabının yes ya da no diye başlaması gerekirdi. Dolayısıyla arkadaşlar doğru seçeneğim benim C seçeneğidir diyorum. Sizlerin isteği üzerine sınav videolarımızdan sonra arkadaşlar beşinci sınıflara yönelik ekstra çalışmalara da başladık. Bundan sonra da devam edeceğiz. İkinci soruya bakıyoruz. İkinci sorumuzda which of the following is correct according to the picture diyor. Resme göre following aşağıdakiler, correct'e doğru demek. Aşağıdakilerden, aşağıdakilerden hangisi according to göre, neye göre? Resme göre correct. Buraya dikkat edeceğiz. Doğrudur. Şimdi filme bakıyoruz arkadaşlar. Kovboy abilerimiz var. Evet ve altta gene at üstünde bir kovboy var. Arkasında başka bir at. Demek ki e, filmimizin adı da El Dorado. Bunun bir kovboy filmi olduğunu anlıyoruz. Ve kovboy filmlerinin İngilizce'deki karşılığı Western Movie. Doğru olan seçeneğimiz arkadaşlar Western Movie olacak. Onu işaretliyoruz ama diğerlerinde ne olduğunu bir hatırlayalım. Science Fiction Movie bilim kurgu filmi, News haber demekti. Comedy Movie de komedi filmi demek.
Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da which of the following soru kökü çok önemli. Bunu hatırlatalım hemen. Yani bir soruyu çözmeden önce bizim için önemli olan soru köküdür. Bu soru kökü bizden ne istiyor? Bu soru bizden ne istiyor? Bütün şifreler burada arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Resme göre diyor. Şimdi resimde iki kardeşimizi görüyorum. Bunlardan biri mutsuz, birinin de ağzı kulaklarına varıyor. Öylesine varıyor ki gözlerine yer kalmamış. Bakıyoruz arkadaşlar. Birinci cümle I think documentary is diyor. Bence documentary belgesel demekti. Bence belgesel şöyledir. But ama komedi de böyledir diyor. Şimdi burada önemli olan şu arkadaşlar, seçeneklerde sıfatlar var. Sıfatlar da ünitemizin önemli konusu. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, yani belgesel ne olabilir? Birinci resme göre yani çok da olumlu bir ifade yok burada. Dolayısıyla, dolayısıyla şöyle diyoruz. Ee, yani exciting heyecan verici değil bir kere. Yani belgesel zekidir demenin de bir anlamı yok. Smart zeki. Belgesel e, korkunçtur da dememize gerek yok. Çünkü korkunç olmayabilir. Her belgesel korkunç olmak zorunda değil. Belki işte hayvanlarla ilgili belgesellerden korkabiliriz ama tür olarak korkunç değildir. Ha ne olabilir? Yani böyle bir memnuniyetsiz ifade. E, boring sıkıcı olabilir. Sağlamasını yapalım ama komedi komiktir. Funny. Bakıyoruz zaten komedideki kardeşimiz de gayet neşeli. Olması gereken seçenek A seçeneği olacak diyoruz. Evet. Yani dolayısıyla arkadaşlar nedir? E, şunu söylemiş oluyoruz biz. E, documentary belgeseller boring sıkıcı. I think bence belgesel sıkıcı. But comedy is funny ama komedi komiktir diyoruz. Bütün sıfatları hatırlamak gerekirse scary korkunç, funny komik, exciting heyecan verici, frightening ürkütücü, korkutucu, smart işte zekice, zeki ya da akıllı, lazy de tembel. Zaten şu ikisi insanları tanımlayan sıfatlar arkadaşlar. Zeki ve tembel. Film söz konusu olduğunda bunları kullanmıyoruz. Dördüncü soruya bakıyorum. Dördüncü soruda bir soru soruyor sol taraftaki arkadaşımız ve karşıdaki arkadaşımızın da cevabı şu. I want to see this comedy. Ben bu komediyi görmek istiyorum, izlemek istiyorum. Because I like funny films. Çünkü ben komik filmleri severim. Şimdi o zaman nasıl bir soru sorulsun ki cevabı ben bu komediyi görmek istiyorum çünkü komik filmleri severim olsun. Which film would you like to watch? Hangi filmi izlemek istiyorsun olabilir mi? Olur. Peki. E, çünkü ne var? İşte would you like, would like istemektir. Want da istemektir. Bunu bir kenara alalım bakalım. What's on T V now? Televizyonda şu an ne varın cevabı ben komedi izlemek istiyorum olmaz.
Do you like comedies? Komedileri sever misinin de cevabı ben komedi izlemek istiyorum değil. Ne olurdu ancak ben komedi severim olurdu. When do you want to see a movie? When ne zaman demektir. Ne zaman bir film izlemek istiyorsun? Bunun cevabında da gün olmalıydı, zaman olmalıydı. Demek ki which film would you like to watch, which film would you like to watch? Hangi filmi izlemek istiyorsun? Boşluğa gelmesi gereken doğru seçenek olacak diyoruz arkadaşlar. Evet, tamam. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Burada bir e, ne var? İşte iki satır yazımız var. Bakıyoruz. Which of the following is correct? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Peki bize kutu içerisinde ne verilmiş? In the, bir film türünden bahsedilmiş. In this movie type, bu film türünde, type tür demekti. There are detectives, dedektifler vardır. İşte policemen, polis memurları vardır. Bu men'e dikkat ediyoruz. E ile yazılmış çoğul. And bad people ve kötü insanlar vardır. What type of movie is it? Ben şimdi şöyle bir düşünüyorum. İçerisinde dedektiflerin, polislerin ve kötü insanların olduğu bir film ne filmi olmalıdır? Komedi değil. Animation, işte çizgi karakterlerin oynadığı filmler değil, anime değil, animasyon değil. Şimdi korku filmi de değil. Yani her korku filmlerinde bazen polis dedektif hiç görmeyebiliyoruz. Bu filmin türü nedir? Aksiyon olmalıdır diyoruz arkadaşlar. Action. Altıncı sorumuza geçtik. Which of the following completes the dialogue? Bu diyaloğu aşağıdakilerden hangisi tamamlar? Şimdi cevap şu. It is about natural life. Bir it var burada. Cansız bir şey var. Ve o about natural life, doğal hayat hakkında. Demek ki biz e, neyden bahsediyoruz? Bir filmden bahsediyoruz. Cansız bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi doğal hayatla ilgilidir dediğimiz şey e, crime, suç değildir örneğin. What is this theme about? Bu tema ne hakkında olmaz? Efendime söyleyeyim. E, starring mesela oyunculuk demektir. E, yani starring de değil. Yani starring bizim işte o bu filmde oynuyor, şu filmde oynuyor derken kullandığımız ifade. What is this documentary about? Bu belgesel ne ile ilgili? It is about natural life diyeceğiz. Dolayısıyla documentary doğru seçenek olacak. Zaten belgeseller ne ile ilgilidir? Doğa ile ilgili ya da doğal hayatla ilgilidir. Ee, şimdi de bir paragrafımız var arkadaşlar. Paragrafımıza göre yedi, sekiz ve dokuzuncu soruları cevaplamamız gerekiyormuş. Önce metnimizi bir okuyalım. Ice Age is an animation movie. Buz Çağı bir anime film, animasyon film. It has five series. beş e, neyi var? Serinin beş filmi var. It has five series. It is about the adventure of animals. O hayvanların maceraları ile ilgili. Adventure ünitemizin önemli kelimesiydi macera.
Tiger işte nedir? Ne var? Kaplan var arkadaşlar. Sloth and Mammoth hayvanlarımızla e, ilgili. Evet, nedir? Onların maceralarıyla ilgili. It is funny, comic and interesting ve ilginç. The director is Chris Wedge. Yönetmen, director da önemli kelime. Chris Wedge. You can watch it on T V. Bunu televizyonda seyredebilirsiniz. On Sunday evening at eight demiş. İşte nedir? Pazar günü, pazar akşamı saat sekizde. Şimdi Ice Age isn't diyor arkadaşlar. Ne değildir? Bunu bulacağız. Buraya dikkat. Isn't'a dikkat. Şimdi isn't an adventure diyemeyiz. Çünkü bir maceradır. Görüyorsunuz, Adventure of Animals. Ondan sonra it isn't a comedy diyemeyiz. Komedi, bir komedi değil diyemeyiz. Çünkü it is funny diyor. O e, nedir? İşte komiktir. E, it isn't an animation. Animasyon değildir diyemeyiz. Çünkü filmin kendisi Buz Çağı animasyon bir filmdir. Ama ne değildir bu? Bir kovboy filmi değildir. O yüzden işaretlememiz gereken seçenek C seçeneği olacak. What is the film about? Film ne hakkında diyor. Şimdi de buna bakalım. There are animals and wildlife. Hayvanlar ve vahşi yaşam, yani doğa yaşamı var. Ee, olabilir mi? Ee, yani burada arkadaşlar sadece e, hayvanlar ve doğal yaşam olsa bu bir belgesel olurdu ama bizim filmimiz bir belgesel değil. It's about adventure of three friends. Üç arkadaşın maceraları ile ilgili, evet, e, Tiger, Sloth and Mammoth, Mammoth üç arkadaşın neleri var? Maceraları var. Bu olabilir. The movie is dull. Dull sıkıcı demek arkadaşlar. Hayır, film sıkıcı değil. Çünkü interesting olduğunu söylüyoruz paragrafta. The film is about cowboys in the U S A. Amerika'daki kovboylarla ilgili diyor cümle. Ama film onlarla ilgili hiç değil. Dolayısıyla arkadaşlar B seçeneği o üç arkadaşla ilgili bir üç arkadaşın, it's about adventure of three friends, üç arkadaşın maceraları hakkında diyoruz. Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Chris Wedge is the, Chris Wedge kimdi? Gelelim paragrafa bir hatırlayalım. The director is Chris Wedge. Yönetmen Chris Wedge. Demek ki arkadaşlar dokuzda da bizim seç, doğru seçenek olarak neyi işaretlememiz gerekiyor? Director'ı, yani yönetmeni işaretlememiz gerekiyor. Ve arkadaşlar onuncu sorumuza bakalım. Bakalım onuncu soru bize neyi soruyor? Uh, which of the following completes the dialogue? Aşağıdakilerden hangisi diyaloğu tamamlar demiş. What time is the Smurfs on? Yani şu on arkadaşlar filmlerle beraber kullanıldığında film ya da çizgi film gösterimde demektir. Ee, nedir? Smurfs yani Şirinler ne zaman gösterimde? Burada önemli olan arkadaşlar what time saat sorar. Bu çok önemli bizim için.
Dolayısıyla cevapta da saat olması gerekiyor. Cevabımız o heyecan vericidir olmaz. Cool, işte havalı, güzel, hadi izleyelim onu olmaz. It's about animals, hayvanlarla ilgili olmaz. Saat sorduğumuz için doğru cevabın ne olması gerekiyor? It is at nine o'clock olması gerekiyor. Ve arkadaşlar on birinci soruya bakıyoruz. on birinci soruda ne var? Kemal abimiz var. Boşluğu diyor resme göre doldurun. Kemal Sunal is my favorite. Kemal Sunal benim favori neyimdir acaba? He is really great and funny. O gerçekten harika ve komik. Arkadaşlar e, Kemal abimiz bir film değildir tabi. Movie theater, yani işte bu da sinema demek. Sinema değildir. E, sinema da sinema demek. E, efendime söyleyeyim movie theater işte şöyle movie theater ya da sinema İngiliz İngilizcesi, Amerikan İngilizcesi farkı. Sonuçta ikisi de sinema demek ama Kemal abimiz bir nedir? Movie star, yani film yıldızıdır diyoruz. Ve doğru seçenek olarak da arkadaşlar işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, yani altıncı ünitemiz Movies ünitesiyle ilgili bir pekiştirme çalışması yaptık. Soru çözümü üzerinden konu anlatımı yaptık. Ee, başka videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve e, videoları beğenmeyi de unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere.